Merhabalar arkadaşlar. Bugün puding yapıyoruz. 3 bardak süt koyuyoruz. Bu bir.
Bu iki artık. Tamam. Bu artık üç.
3 bardak süt döktük. Kardeşim, oradan pudingi verir misin?
Tabii ki de.
Ocağımızı yaktık. Pudingimizi karıştırıyoruz. Hiç durmadan karıştırıyoruz. Tabii bu sırada kardeşim de bana yardım edecek karıştırmada.
Çok güzel bir puding yapıyorum.
Pudinglerimiz bitti. Üzerine Hindistan cevizi döktük. Hepinize teşekkür ederim beni izlediğiniz için.